Avrupa Birliği bu ayın sonunda Vilnius'ta 3. Doğu Ortaklığı Zirvesi'ni düzenleyecek. Bu ortaklık tam olarak neyi kapsıyor?
Ce partenariat oriental est dérivé en quelque sorte de la politique européenne de voisinage qui date de 2004.
Doğu Ortaklığı 2004'e dayanıyor ve Avrupa Komşuluk Politikalarının bir parçası.
La date est significative, c'est l'élargissement à 10 pays, dont 8 pays d'Europe centrale et orientale.
Bu tarih çok önemli. Çünkü 2004 yılında 8 tanesi Doğu ve Orta Avrupa'dan olmak üzere toplam 10 ülke Avrupa Birliği'ne katılmıştı.
Celle-ci a, à compter de 2009, produit un volet plus spécifique concernant les frontières orientales.
2009'dan sonra Avrupa Komşuluk Politikaları bağlamında Doğu sınırlarını da kapsayan özel bir yaklaşım geliştirdi.
La politique orientale de l'Union européenne vise 6 pays qui sont tous d'anciennes républiques socialistes soviétiques.
Avrupa Birliği'nin Doğu politikası eski Sovyetler Birliği üyesi 6 devleti kapsıyor: Belarus, Ukrayna, Moldova, Ermenistan, Azerbaycan ve Gürcistan.
La Biélorussie, l'Ukraine, la Moldavie, mais aussi dans le Caucase, l'Arménie, l'Azerbaïdjan et la Géorgie. L'enjeu, ce sont les frontières orientales de l'Union européenne, comme le nom l'indique, c'est-à-dire cet espace qui est en quelque sorte entre l'Union européenne et la Russie.
Burada söz konusu olan Avrupa Birliği'nin doğu sınırları, yani AB ile Rusya arasında bulunan bölge.
Et il s'agit d'essayer pour chacun des acteurs de pousser ses pions.
Mesele her ortağın kendi piyonunu ilerletmesi aslında.
Comment est-ce que l'Union européenne le fait?
Peki Avrupa Birliği bu noktada ne yapıyor?
L'Union européenne le fait en disant, a priori, vous n'accéderez pas aux institutions de l'Union européenne, néanmoins, on est prêt à vous accompagner, vous aider, vous financer pour que vous repreniez des bouts de l'acquis communautaire et que vous vous rapprochiez de nos normes.
Avrupa Birliği şunu söylüyor: Öncelikli olarak AB kurumlarına girme şansınız yok. Ama sizi desteklemeye ve yardım etmeye hazırız. Ayrıca AB yasalarını uyarlamanız için size fon sağlayacağız.
L'Union européenne est en fait divisée sur les calculs sous-jacents, que si un pays comme la France n'envisage nullement d'intégrer ces 6 pays à l'Union européenne, un pays comme la Pologne, au contraire, pour certaines des composantes de la classe politique polonaise, verrait assez bien l'Ukraine, voire peut-être un jour, pourquoi pas, la Biélorussie.
Ortada AB'de fikir ayrılıklarına yol açan bazı hesaplar var. Çünkü örneğin Fransa gibi bir ülkenin bu 6 devletin AB'ye entegrasyonuyla ilgili bir planı yoksa, Polonya gibi bir ülke veya en azından Polonya siyasetinin bir bölümü de Ukrayna gibi bir ülkenin birliğe girmesinde bir sorun görmez. Hatta bir gün Belarus'un bile.
Quant aux Roumains, ce serait plutôt la Moldavie, se rapprocher de l'Union européenne.
Aynı şekilde Romanya'da Moldova'nın üyeliğinden rahatsız olmaz.
Les pays, selon les moments, sont sur des portages différents.
Ortak ülkeler arasında da birçok farklılık var. Örneğin Ermenistan tarihi olarak Rusya'ya çok yakın ve bunun sebebi açık.
Historiquement, l'Arménie est très proche de la Russie sur la longue durée, pour une raison très simple, c'est que de l'autre côté des frontières, il y a la Turquie.
Sınırının diğer tarafında Türkiye var.
Avec le président sortant, la Géorgie était très proche de l'Occident, en règle générale, de l'OTAN en particulier, et par défaut de l'UE.
Gürcistan'ın bir önceki cumhurbaşkanı zamanında ülke genelde Batı'ya, yani NATO'ya ve Avrupa Birliği'ne çok yakındı.
Donc l'Azerbaïdjan, c'est un pays qui est assis sur des ressources d'hydrocarbures absolument phénoménales qui intéressent évidemment l'Union européenne.
Azerbaycan'ın ise geniş petrol kaynakları var ve bu tabii ki Avrupa Birliği'ne çekici geliyor.
Donc les calculs sont stratégiques, géopolitiques, il est question de puissance, et évidemment on se frotte en face à la Russie qui, elle aussi, a une certaine culture de la géopolitique et de la stratégie et du rapport de force.
Yani ortada son derece stratejik ve jeopolitik hesaplar var. Bu bir güç meselesi ve açıkça Rusya ile kafa tutmak anlamına geliyor. Ki Rusya'nın da geçmişten gelen jeopolitik, stratejik ve güç dengesine dayalı bir geleneği var. Siz de sorularınızı web sitemiz veya sosyal medya sayfalarımızdan yöneltebilirsiniz.